İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir Akıncı beyine verdi, İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak on yedinci yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi yirmi birinci yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
Bir dakika, bir dakika. Neden başlangıçta Kamos'u babanın adamı sandın?
Şirketinde onun kostümünü gördüm.
Ee?
Bu kostüm bana nereden tanıdık geliyor? Baba?
Ayrıca kazıkların aktive edileceği gece babamı takip ediyordum. Kazıkların yönetildiği binaya girdiğimde karşımda babam değil Kamos vardı. Babam yürüyemediği için bu kişi olsa olsa babamın adamıdır diye düşündüm.
Peki Kamos'un baban olduğunu nasıl anladın?
Zincirin adamları peşime düştükten sonra yakama bir gizli kamera takıp yerimi belli etmek için bir canlı yayın yaptım. Beni babam mı kurtaracak diye beklerken Kamos geldi. Babam ortaya çıkmadığı için onun gönderdiğini düşündüm.
Peki sonra ne oldu?
Oradan kurtulunca aldığım kaydı izledim.
Bir yerde uyuyakaldığımı ve Kamos'un beni taşıdığını gördüm. O anda küçükken yaşadığım kazanın sonrasını ilk defa hatırladım. Babam beni kazadan sonra kucağına alıp taşımıştı. Demek ki babam yürüyebiliyordu.
Senin için ne kadar zor olduğunu hayal bile edemiyorum.
Evet. Zaten bu yüzden sana hemen söyleyemedim. Kabullenmem zaman aldı.
Ah, sorun değil. Ben babanın Kamos olduğunu zaten biliyordum.
Ne? Ama aa, nasıl ya?
Sadece senin nasıl öğrendiğini anlamaya çalıştım.
Ne yani, biliyor muydun?
Evet.
Bana nasıl söylemezsin bunu?
Ah canım ne yapacaktım yani? Bir anda karşına çıkıp Kamos babanmış, aslında yürüyebiliyormuş falan mı diyecektim? Hayır yani filmde görsen inanmazsın.
Hmm. Hmm.
Hı? Oo, dalmış gitmişsin. Ne düşünüyorsun?
Ay kendimizi kim için tehlikeye atıyoruz onu düşünüyorum. Sürekli birilerinin ayak işlerini yapıyoruz. Ay biz olmasak kendi başına arabanın yerini bile bulamaz bu.
Olur mu canım? Arabanın yeri telefondan görünüyor.
Gürbüz, onu mu diyorum ben?
E onu diyorsun. Neyi diyorsun?
Ay milletin ayakçısı olduk diyorum.
Aa, o nereden çıktı şimdi? Artık zincire girmeye çalışıyoruz. Unuttun mu? Akıncı seni bayıltınca kafanı bir yere mi çarptın acaba?
Aman ha Cevdet ha zincir. Ne fark eder?
E şimdi onlar bize bazı imkanlar veriyor. Biz de onların işlerini yapıyoruz. E örneğin bu kıyafeti bana Cevdet Bey almıştı. <laughs> O olmasa alamazdım değil mi?
Bir de seviniyor. Ay bu böyle gitmez.
E ne yapalım canım? Cevdet Bey'in kılığına girip şirketin başına mı geçelim? Yapacak bir şey yok. Hem takım da çok güzel bak. <laughs>
<gasps> Ay biz varlık içinde yokluk çekiyoruz Gürbüz.
Nasıl yani?
Cevdet Bey her ihtimale karşı beni vekili yapmıştı. O ortalıkta olmadığına göre şirketin başına geçebiliriz.
Hı? Hmm.
Ay bu çok güzel olacak Gürbüz.
Çok daha güçlü oluruz. Bir sürü takım alırım. Bu takımın her rengini alırım.
Ay herkesi emrimiz altına alırız.
Alırız tabii, alırız. <laughs> Hı? Bak bak havalara bak.
Emekli olmak için daha çok gençsin lejyoner.
Sizin burada ne işiniz var? Bir kilo salatalık alalım dedik. <laughs> Bana mı burası kardeşim? Çengelköy mü bu? <laughs> Çok komik.
Ay artık devir değişti. E tabi Alisa da değişti. Şirketin başına geçiyorum. Artık kimseye çalışmayacağız. Kendimize çalışacağız. Salatalık yetiştirmekten daha önemli işler yapacağız.
hmm, Diyorsun. Ben anlamadım. Ne yapacağız?
Ay Gürbüz bir dur. Yalnız bir kişiye daha ihtiyacımız var.
Ya gerçekten anlamadım ama.
ya Gürbüz yoruyorsun. Yorma. Bir kişiye daha ihtiyacımız var.
Şu bobini oynatma, kablo çıkacak ya.
Canım ne yapabilirim? Yerinde durmuyor ki.
Formülleri kaç kere kontrol ettim bilmiyorum artık.
yirmi dört. Tam yirmi dört kez kontrol ettik.
Ha saydın mı?
Saydım. Oradan biliyorum.
Ah, sonunda bitti.
Hı? Oo, kolay gelsin çocuklar.
Gelin hocam gelin. Bakın neler yaptık neler.
Neler yaptınız bakalım.
Ah, Tesla bobini yaptık.
Ee, evet hocam.
Muhteşem. Tesla bobini yaptık.
Çok güzel oldu.
Ee, Tesla bobini sayesinde manyetik alan ürettik hocam.
Vay.
Bu sayede anahtarı kapatsam bile ışıklar yanmaya devam ediyor.
Tüm odanın aydınlatmasını etkileyecek bir sistemi nasıl kurdunuz peki?
Şimdi şöyle hocam. Klasik Tesla bobinini biraz geliştirdik tabii. Devreyi küçültmekle manyetik alanı artırmak için sıfırdan trafo sardık.
Ya.
İşlemcilerin katkısıyla da manyetik alanı yönlendirebiliyoruz hocam.
Dur dur yavaş. İleride kullanırız belki. Kim bilir?
Galiba odanın ışıklarını kapalı unut.
E Tesla bobinini açalım.
Hı.
Neler olduğunu ben de anlamadım. Oradan çıkması imkansızdı. O anın bir kaydı var. Konuşuyor mu? Evet. Ne söylediği anlaşılmıyor.
Kılıç güvendeyse sevdiklerin de güvende demektir.
Ne oldu ona öyle? Göreceksiniz. Ona söylenen bir sözü tekrarlıyor gibi. Bir parola da olabilir bu. Ne olmuşsa o sözü söyledikten sonra olmuş. Onun hakkında bilmediğimiz daha çok şey var. Ve bu hiç hoşuma gitmiyor. Akıncı'nın eli daha da güçlenmeden ne gerekiyorsa yapmalıyız.
O oyuncak değil Orhan. Hatırlatırım.
Biliyoruz herhalde.
Hayır, ben söylemiş olayım da.
Ah. Şu bana dün gece bahsettiğin yeni özellik. Tam olarak ne zaman kazandın onu?
Hmm. Seninle antrenman yaptığımız bir anıyı hatırladım. Bana kılıç güvendeyse sevdiklerin de güvende demiştin. Ne demek istediğini o an anladım.
Sonra da bu gücü kazandın.
Evet. Hmm, bilek güreşi yapalım mı?
Fatih olarak kalacaksan olur tabii.
Hala neye göre yeni bir yetenek kazandığımı anlayamıyorum. Sen bu konuda bir şey biliyor musun?
Yetenek kazanman ilerlediğin anlamına geliyor.
Hmm.
Belki de kılıca yaklaşıyorsun.
Zincir üyelerine de öyle. Benimle iletişim kurmaya çok hevesli görünüyorlar. E onları kırmayalım, değil mi?
Nasıl olacakmış o?
<laughs> Furkan diyorum. Çok tatlı bir çocuk, değil mi?
Ne?
Anlamadım.